Şimdi isterseniz ilk olarak dünkü, boş verin bu Kemal Kılıçdaroğlu falan, boşuna zaman kaybı ya. Kaç dakika konuştum? yedi dakika Kemal Kılıçdaroğlu'yla konuştum. Hayatımızdan giden yedi boş dakika yani. Daha anlamlı şeylerden bahsedebiliriz. Daha farklı şeylerden. Daha yeni, ufkumuzu açacak. Şimdi dün bir barış ilan edildi. Yani ateşkes diyelim, barış değil. Ee, geçici bir ateşkes diyorum ben buna. Çünkü abi İsrail durmaz, durduramazsınız. Yani İran rejimi değiştirene kadar gidecek. Ve de aslına bakarsanız İsrail bu ateşkesten en rahatsız olan İsrail. Çünkü ellerini ovuşturuyordu Netanyahu. Gitmiş işte Trump'a teşekkür ediyordu. Niye? İşte İran'a, İran savaşına soktukları için. Yani İran'a gittiler, bomba attılar diye. Dün nitekim bunu bozmak için bahaneyle, işte sabahleyin füze attı bahanesiyle uçakları, savaş uçaklarını gönderdiler İran'a. Yoldayken Trump başkan uyandı ve çok <laughs> acayip bir açıklama yaptı. Bugüne kadar hiçbir Amerikan başkanının yapmadığı bir açıklama yaptı. Var mı o açıklama? Dedi ki ya bir gazeteci böyle üsteledi şeyle, ne düşünüyorsunuz diye. Bakın ne diyor.
Uh, yeah, I do. Uh, they violated it, but Israel violated it too.
Aç sesi.
Israel, as soon as we made the deal, they came out and they dropped a load of bombs, the likes of which I've never seen before. The biggest load that we've seen. I'm not happy with Israel. You know, when, when I say, okay, now you have twelve hours, you don't go out in the first hour and just drop everything you have on them. So I'm not happy with them. I'm not happy with Iran either. But I'm really unhappy if Israel's going out this morning because of one rocket that didn't land, that was shot, perhaps by mistake, that didn't land. I'm not happy about that. You know what? We have, we basically have two countries that have been fighting so long and so hard that they don't know what the fuck they're doing. Do you understand that?
<laughs> Millet şokta yani. <laughs> What the fuck they are doing dedi yani. <laughs> Tabii biz onu kibar insanlar olduğumuz için ne bok yediğini bilmeyen iki ülke olarak çevirdik yani. Ne bok yediğini bilmiyor iki ülke dedi dedik. Nitekim tweet attı Amerikan başkanı, bir de yazıyor. Donald Trump, United States President. <laughs> Özellikle büyük harflerle yazıyor yani kim olduğunu bilin diye. Nitekim uçaklar geri döndü. Hiçbir şey yapmadılar. Ee, ve de şimdilik ateşkes devam ediyor. Ee, şimdi dün size söyledim ya, ilginç bir durumla karşı karşıyayız. Ee, şimdi iş Mossad'ın başına düştü. Mossad karıştırıyor İran'ı. İşte İran'a o bomba attı, bu füze attı, bu bilmem ne attıdan sizle bir şeyi konuşamadık. Kenan'la aslında biraz onu konuşalım istiyorum. Yani Mossad'ın operasyonları, hani ben şimdi Tahran dizisini izlemeye başladım. Gerçekten İran'da Mossad operasyonları nasıl olduğunu biraz gözümde canlanmaya başladı. Niye? Çünkü yapımcısı Fauda'nın yapımcısı. Mossad finansıyla çekilmiş bir dizi bence. Mossad'ın en iyi yaptığı işlerden bir tanesi kendisini çok iyi anlatıyor. Hatta şuyu vukuundan beter fazla abartarak anlatıyor. Abartılı anlatıyor.
Mossad şunu yaptı, Mossad bunu yaptı, bilmem ne yaptı. Mesela bizim MİT çok büyük işler yapıyor ama kendini çok iyi anlatamıyor. Bugüne kadar hep mahcuptu aslında. Hep böyle bir kapalı kutu olarak kaldı. Oysa şu anda yani savaşlar sadece uçaklar, füzeler, bombalarla değil, algılarla da oluyor. Perception is reality. Algı gerçektir. Nasıl algılandığın çok önemli. O yüzden mesela MİT şu anda acayip Mossad operasyonu yapıyor. Gidiyor İbn C'nin adamını Suriye'de yakalıyor. Tıpkı Osama Bin Laden gibi e, öldürüyor. Öbür taraftan ne FETÖ'cüleri farklı ülkelerden alıyor getiriyor. Şu anda hala P K K yönelik operasyonlar yapıyor sınır ötesinde ama bunu çok iyi anlatmıyor. Hep böyle bir mahcubiyet içinde. Ya işte bu işler devlet işi, gizli kalsın. Oysa Mossad'a bakıyorsun, adamlar öyle bir güçlü bir algı oluşturuyor ki millet korkuyor. Ulan bu Mossad her şeyi yapacak gibi bir şey var. Hatta dünyayı Mossad mı yönetiyor? Öyle bir hava var yani. Ki olmayabilir de, olabilir de yani. Şimdi e, Kenan, mesela biz bu hengame içinde şunu gördük. E, kimi Mossad ajanları İran'da yakalanmaya başladı. Yakalanmadan önce ne yaptılar? Adamlar gittiler Genelkurmay Başkanı'nı evinde öldürdüler. Kuvvet komutanlarını evlerinde öldürdüler. Fizikçileri, yani bu atom e, bombası geliştiren insanları e, evlerinde, sokaklarda infaz ettiler. Hala da devam ediyorlar işte. Generalleri arayıp eğer bir açıklama yapmazsan on iki saat içinde seni ve aileni öldüreceğiz diyorlar. Ve de bu sırada İran'da bir silkelenme yaşadı bütün olduktan sonra bunlar ve de çeşitli operasyonlar yapmaya başladı. Şimdi mesela onlardan bir tanesini görüyorsunuz. Dün bahsetmiştim. Burada izlediğimiz nedir mesela bu görüntü ve hangi operasyonları yaptılar?
E, bu izlediğiniz bu izlediğiniz görüntü İran'daki e, Mossad operasyonları ile ilgili. Şimdi aslında bu e, süreçte ilk başlarda bu generallerin, e, nükleer fizikçilerin nerede olduğuyla alakalı bir toplantılar yapıldı ve bunları da İsrail'in e, fake bilgilerle bu komutanlara bilgi verdiği ve onları topladığı dile getirilmişti. Ama aslında İran'da çok büyük bir Mossad ağı olduğunu anlıyoruz. on iki günlük savaşın sonucunda. Bakın burada görüyorsunuz, e, bu İsrail'de, İran'da bulunan Mossad ajanlarının yakalanma görüntülerini anlatıyorlar. Şu andaki durum şu, e, İran'daki resmi haber kaynaklarına, yargı haber kaynaklarına dayandırılan e, yedi yüz kişi gözaltına alınmış vaziyette Cüneyt Bey. Toplamda Tahran'da yedi yüz kişi gözaltına alınmış vaziyette ve üçü idam edildi bunların Mossad'a ajanlık yaptığı gerekçesiyle ve burada önemli bir nokta var. Ee, şu anda yabancı pasaportu olan, yani İran vatandaşı olmayan kaç tane yabancı şu anda İran'da gözaltında ve tutuklu, onunla ilgili herhangi bir bilgi süreci yok. Aslında bunu çok gerisine baktığımızda biraz daha böyle bir e, Mossad'ın özellikle Orta Doğu'da yaptığı ajanlık faaliyetlerine baktığımızda birkaç önemli mesele var. Hem yakın tarihte hem uzak tarihte. kırk beşte İsrail kurulduktan sonra e, en önemli e, olaylardan birisi kuşkusuz Eli Cohen meselesi. Eli Cohen İsrailli, e, Mısır'da doğmuş İsrailli bir Yahudi. Sonrasında e, Mossad'a giriyor. O bir iş adamı kimliğiyle büründürülüyor. Arjantin'e gidiyor ve Suriye'deki önemli devlet adamlarıyla yakın temaslar kuruyor ve özellikle Suriye e, İsrail Savaşı döneminde birçok bilgiyi e, İsrail'e aktarıyor ve İsrail'in birçok noktada savaşta bir adım öne geçmesine yardımcı oluyor. Hatta Eli Cohen Şam'da idam edilmiş ve altı saat boyunca cesedi e, Şam'da sergilenmişti. Hala da vermediler. İsrail'de bir kahraman olarak gözüküyor Eli Cohen. Bir diğer mesele Mısır'la İsrail arasında, biliyorsunuz İsrail Orta Doğu'daki tüm ülkelerle neredeyse savaşmış vaziyette. E, Enver Sedat, Cemal Abdülnasır'ın damadı vardı, Eşref Mervan. E, bunu da Netflix izleyicileri Spy adlı dizilere de bakabilirler. Orada detaylı bir anlatıyor. Hem Abdülnasır döneminde hem de Enver Sedat döneminde İsrail'e birebir e, özellikle e, Mısır-İsrail Savaşı'nda bilgiler aktaran bir isim. O da şüpheli bir biçimde öldürüldü ve daha sonra aslında biraz daha yakınlaşıyoruz. Yani Mossad Orta Doğu'da bölgelerdeki ülkelerde öyle bir teşkilatlanma yapmış vaziyette ki mesela bu pager'lar meselesinde sonradan çıkan bir hikaye var. Hatırlarsanız yakın bir zamanda Hizbullah'ın üst düzey üyeleri ve çeşitli üyelerini pager diye çağrı cihazlarını patlatarak kimilerinin kolları koptu, kimilerinin bacaklarında yaralanmalar oldu. üç bin kişi yaralandı ve ellinin üstünde ölü var. Bakın burada da görüntüleri izliyorsunuz bu pager meselesinde. Bu pager'ları tedarik eden şirketteki en önemli kişilerden biri Hizbullah üyesi Mossad ajanı çıkıyor Cüneyt Bey. Çok ilginç. Yani Hizbullah'ın en önemli yıpratılma noktalarından birisinde de yine Mossad'ın parmağı var. O sonra ülkeden kaçıyor. Bir şekilde ona ulaşamıyorlar.
Evet.
Ve günümüze geldiğimizde de süreçte şu anda kaç kişi Mossad ajanı Tahran'da e, bilmiyoruz. yedi yüz gözaltı var. Bu, bakın bunlar tutuklama değil. Gözaltı resmi kaynaklarda edindiğimiz bilgiye göre üç kişi idam edildi ve yabancı kaynaklı kimler Mossad ajanı henüz bilinmiyor Tahran'da.
Şu anda zaten bütün operasyonda Mossad e, üzerine dönmüş durumda benim gördüğüm kadarıyla. Ve e, İran'da yani operasyon devam ediyor. Hala bu rejim değişikliğinin peşinde İsrail. Bence bu ateşkes şimdilik Trump yüzünden sayesinde e, devam edecek. Ama önümüzdeki dönemde İran-İsrail çatışmasının kaçınılmaz. Yani ne zaman olur? Bir ay sonra mı olur? Tıpkı İstanbul depremi ne zaman olacak bilmiyoruz ya. Bir ay sonra mı, bir yıl sonra mı olur bilmiyorum ama iki yıl sürmeyeceği bu ateşkesin yüzde yüz diyebilirim yani en azından tahminlerimle. Kenan teşekkür ederim, sağ olasın.